Baba ilgisinin çocuğunuzun hayatına katacağı 5 muhteşem fayda. Baba ilgisi çocuğunuzun hayatında ne kadar önemli olabilir? Çocuğunuzun geleceğini şekillendiren bu değerli bağın sırlarını keşfetmeye hazır mısınız? Baba ilgisi çocuğun kendine ve dünyaya güven duymasını sağlar. Güvenli bağlanan çocuklar sosyal ilişkilerde daha başarılı olurlar. Babalar çocuklarını duygularını ifade etme ve yönetme konusunda rol model olurlar. Bu çocukların duygusal zekalarını geliştirir. Araştırmalar ilgili babaların çocuklarının okul başarısının daha yüksek olduğunu gösteriyor. Babalar çocuklarını öğrenmeye teşvik ederler. Babalar çocuklarının yeteneklerine inanarak onların özgüvenlerini artırırlar. Bu çocukların bağımsız bireyler olarak yetişmelerine yardımcı olur. Babalar çocuklarına sosyal etkileşimlerde nasıl davranacaklarını öğretirler. Bu çocukların arkadaşlık kurma ve sürdürme becerilerini de geliştirir. Unutmayın, her baba çocuğunun hayatında eşsiz bir yere sahiptir. Çocuğunuzla geçireceğiniz her an onun geleceğine yapacağınız değerli bir yatırım.